Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım. Özür dilerim. Ben en son şurada uçağımı yapıyorum. Göstereyim. Bakın şurada uçağımı yapıyorum. Özür dilerim. ErenTe yüz kırk üç şey yaptım. Şunu alayım. ErenTe yüz kırk üç, FedEx seksen. Ondan sonra da neydi? Bir Turkish dokuz yüz seksen bir yaptık. Ama özür dilerim ki yanlışlıkla kapattım. YouTube'a part iki diye yollayacağım. Siz üzülmeyin. O video bitmedi. Bu part iki. Tamam mı? Logosu pek çok olmayacağı belliydi zaten. Ben de şey yaptım. Böyle büyük çizdim. Evet, ben yine yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu kalem galiba kırmızıya benziyor. Ama ben bir bakacağım. Kırmızıya benziyor. Şuraya bir denedim. Ama ben, siz bunu kırmızı olarak farz edin. Ben yapıp geliyorum. Bye. Arkadaşlar dediğim gibi logoya bakın, berbat oldu. Allah'ım yarabbim bana sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Bu kırmızı değilmiş bu. Aziz Allah ezan okunuyor. Hay anasının ben bu işin ta Am kırmızı kalem hiç mi olmaz? Yedeklere de baktım kalem. Arkadaşlar maalesef şu kalemle yapacağım, kalem olmadı. Ama bu da gitgide kırmızı oluyor. Ama siyah da dönüşebilir, bilmiyorum. Ve ben yapıp geliyor ki. Evet arkadaşlar dediğim gibi bu şu an kahverengi gözükebilir ama gitgide kırmızı olacak. Siz merak etmeyin. Ama kırmızı olmazsa da ne diyeyim, özür dilerim yani. Dekalamalan yaptım geldim. İyi, tam da böyle oldu sonuç. Dın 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 dın. Ne oluyor? Ne yapalım? Böyle oldu. Dın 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 dın. Allah! Ay başım döndü. Şimdi bunlar ne yapacağımı siz anlarsınız. Bekleyin.
Bunu kimler biliyor? Sadece yanlış cevaplar için şaka. Tabii ki de şu için YouTube'da rastgele bir yorum yapacağım. Arkadaşlar bu da bunu deneyin. Efsane bir şey. Bakın kamerayı kapatayım, önünüzü görün. Bunu deyin Google'a, tamam mı? Öteki dili Japonca'ya alın. Türkçe değil. Buraya İngilizce'de maniji yazın. Bakın burada Nazi Alman inşaat çıkıyor. Bunu da kopyalayın arkadaşlar. Basılı tutun o şeye. Ve burada kopyala diye bir şey var. Bu bunu kopyalayın, çok güzel olur. Siz de öğrenmiş olursunuz. Bu arada oyuncağım çok güzel değil mi? Yanlışlıkla videoyu durdurdum kamera açacağım diye. Evet, çeviriyoruz ve şimdi YouTube'a girelim. Mesela rastgele bir shorts'a gireyim. Bakın. Şurada pano, panoya benzeyen bir şey var. Şu hırsız emojisi. <laughs> Mandalina. Burada bakın böyle oluyor. Mesela bunu yollayıp geri sileceğim. Bakın Nazi Almanya inşaat oldu. Şimdi sileyim. Tamam. B V R mi gene? Aynen kardeşim. Sanki bir uçakla impact.
November six zero zero X-ray Lima.
Aa, olmuş lan. Kardeşim ben Kazakistan bin dokuz yüz sıfır yedi. bin dokuz yüz sıfır yedi demiş. Öteki uçağın kurtulması lazım değil. Aynen kardeşim, tam yapmışsın, çok güzel olmuş. Eline sağlık kardeşim.
November six zero zero X-ray Lima.
Durun, na Nazi inşaatını yapmaya çalışıyorum ha. Şimdi lan benim <laughs> ya oğlum bu ne? Rastgele biraz shorts izleyelim. Among Us. <laughs> Among altmış dört yüz neredeyse bir milyon yüze benziyor. Şurada iki trilyar yüz. Bu da bir milyar. Bu kentilyon.
Evet arkadaşlar.
Gurur. Niye roketi sen mi yaptın gurur duyuyorsun? Evet.
Arkadaşlar kendi Freeboard Disaster'ı belki sonra yapabilirim. Ya ne Hüseyin ne ya?
İki gündür on yaşındaki yeğenimle satranç oynuyorum. Bugün yengem gelip
Hep yenilme, biraz da yenilgiyi öğrensin.
diyor. Kıyamam ya. Bilerek yenildiğim.
Hayır, test o kadar zor zor değil ki, kolay test diyor. O sırada o sırada test. <laughs> Oğlum böyle test mi olur lan? Hele hele şu birincinin yanındakinde beynim yandı. Bir de şu üçüncü de. Şu bir ile dördü biliyorum da iki üçte beynim yandı.
Bu hayvanlara enjeksiyon yapmanın bir yoludur. Böylece aslında enjeksiyon yapıldığını bile fark etmezler. Bazı uzman veterinerler enjeksiyondan önce hayvanın vücuduna hızlıca hafifçe vurarak dikkati dağıtır ve hemen ardından enjeksiyonu yaparlar. Eğer doktor bunu yapmazsa hayvanlar kontrolden çıkabilir ve doktora tekme atabilirler. Bu hayvanlara enjeksiyon
on beş lira varmış. Ben beş T L tam yirmi T L oldu. Ben Azerbaycan'la Türkiye'yi aldım. Tamam haydi bay bay.
Hadi P U B G Mobile'da savaşmaya gidelim.
Ya oğlum tencere sen de mi P U B G'ye geldin?
Recycle me cola original ve sugar one point five. Recycle me cola original
Ben olsam babamı veririm.
ve sugar. Bir paket cips.
İstersen şimdi yüz ifşas yapayım mı?
Ronaldo. Sigma. Gözükme. İstiyor musunuz, istemiyorsunuz? İstiyor musunuz, istemiyorsunuz aga? İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben karışmıyorum. Kamera değiş artık. Ya oğlum bu kamera mı? Değişti lan. <laughs> Ya oğlum yüzümü göstermeye pek de istekli değilim ya. Yüzümü göstermeye pek istekli değilim ya. Astaria. Lan. Lan oğlum ne oluyor amına gel. Dur dur oğlum. Lan dur dur dur. Bura nere kardeşim? Çin Seddi mi? Ben yüzüm. Sadece bir gözümü gösteririm o kadar. <laughs> Yok yok karşım göstersin yeter.
Güney Afrika'da bir hırsız.
Aynen kardeşim, iPhone sen saplar geçersin aynen. Uy. Apple iyi yapmış. Yok yok. Samsung iyi yapmış, iyi. Alkışlıyoruz Samsung'u. Ya oğlum denedik tamam, karşıma çıkma, hiç acı da değilsin hadi. Aynen bir kişi öldü. Değil mi? Uçarak öldü. Cimri aynen doğru bir şey. Bir de şey vardı, neydi o? China Airlines sıfır sıfır altı.
Lav bile sevmiyorum bu müziği. Bak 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 bak. Yey Türkiye. Bunu beğenirim. Evet arkadaşlar, burada yemek yiyeceğim. Bu arada on beş dakikadan uzun olmaz. Bu arada kusura bakmayın. Şapırtılar gelebilir. Çünkü siz bunun ne olduğunu anladınız. Aga be, Casillas futbola gelemiyor. Benim galiba YouTube'a doğrulamam var. Adam basit yöntemi bulmuş.
Akşam arkadaşlarla kalayım mı ya? Niye kalıyorsun? Evin yok mu senin, Allah Allah? Kal işte evinde. Ya baba muhabbet ediyoruz zaten. Hadi kalıvereyim be. Ee, yok yok kalamazsın. Hayır olmaz yok. Ya Allah'ım. Ha işte oraları bastır bas. Lan bu en son yaptığın hareket ne için gir?
Ben Lav'lı versiyonu gördüm. Lav nefret ediyor. Az önceki şu videoyu nerede? Ha bak. Onun yerine sarışın filiz atındı diye şarkı çalıyordu ama öyle edit yapmamış.
English on
Baba.
Umarım şey var.
Onda Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor mu lan? Devam ediyorsa ikisine de nükleer yollarım kardeş. Bence bütün şıklar yanlıştır. Cehennet. Bir de, bir de bizim orada uçak geçiyormuş gibi ses geliyor. Educational process purpose only ne? Bomba yapıyormuş. Aynen kardeşim, evin uzaya uçacak. Oha lan çok iyi. Üç kez tıklayarak yanıtları açabiliyorsunuz ama beğeni geçebilirsin. Yani çekebilirsin. Ya oğlum bebe şeyler geç.
Ya kanka he. Hani şimdi senin boyun kısa ya.
Umarım doğrulamam vardır ki on beş dakika üzeri video yapayım.
Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik geri zekalı. Yol açmıyorum. Böyle genlerin Allah belasını versin. Uyandığım andan itibaren ölüm tehlikesi yaşıyorum. Anne bir el atın beni aşağı indirin. Allah'ım bugün de sağ salim ineyim. Vallahi bundan sonra paraşüt açacağım ya. Haydi bismillah. Ah! Ya kanka he. Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik geri zekalı. Yol açmıyorum. Böyle genlerin Allah belasını versin. Uyandığım andan itibaren ölüm tehlikesi yaşıyorum.
Arkadaşlar size en ilgilileri göstereceğim.
Anne bir el atın beni aşağı indirin. Allah'ım bugün de sağ salim ineyim. Vallahi bundan sonra paraşüt açacağım ya. Haydi bismillah. Ah! Ya kanka he. Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik geri zekalı. Yol açmıyorum. Böyle genlerin Allah belasını versin. Uyandığım andan itibaren ölüm tehlikesi yaşıyorum. Anne bir el atın beni aşağı indirin. Allah'ım bugün de sağ salim ineyim. Vallahi bundan sonra paraşüt açacağım ya.
Durun.
Haydi bismillah. Ah! Ya kanka he. Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inen paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik geri zekalı.
Dur ya oğlum.
Yol Ya kanka. He. Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik.
Ya oğlum ne oldu?
Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik gerizekalı. Yol açmıyorum. Böyle gellerin Allah belasını versin. Uyandığım andan itibaren ölüm tehlikesi yaşıyorum. Anne bir el atın beni aşağı indirin. Allah'ım bugün de sağ salim ineyim. Vallahi bundan sonra paraşüt açacağım ya. Haydi bismillah. Ah!
<laughs> O videoya göre yaptım seslendirmeyi.
Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik gerizekalı. Yol açmıyorum. Böyle gellerin Allah belasını versin. Uyandığım andan itibaren
<laughs> Oğlum motor mu geçti? <laughs>
Bugün sanal gerçeklikte bir kedi olarak bir gün geçireceğim ve babaanneme yaptığım bırakmayacağım.
Oğlum Mutlu var, sen de mi şey reklam yaptın?
Şu patilere bak, hep bir kedi olmak istemişim.
De biliyor musunuz?
Bugün sanal gerçeklik...
Bu V R oyununda şey yapıyor. <laughs> Aha, babaannesine on metre uçuruyor.
Do, do, mi, mi.
Adam kartal oldu. Kartal. Klasik Amerikanlar işte. Elektrikli uçaklar. İçindekiler. O sırada normal kerosene uçakları sadece dinozor içeriyor.
İşin kötü yanı buradan çok araba da geçiyor. Beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun?
<laughs> Adam uzaya gidiyor, Minecraft uzayına.
İşin kötü yanı buradan çok araba.
Aynen kardeşim, siz torsunuz. Uy. Vah. Oy, bu çok güzel. Vah, kayboldu menajer. <laughs> Hepini. Tövbe tövbe. Ya sen kalkışta yapıyorsun değil mi onu?
Arkadaşlar, bu elemanı buldum ben. Benim cipslerimi çaldı.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Devam ediyorum. Oğlum bunu da ben de yaparım. Ben dünyayı ele geçiririm. Bu arada siz kaç yaşındasınız? Yorumlarda belirtin. Ben dokuz. Doma, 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 doma. Doma, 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 doma. Aynen kardeşim, toma tomaları çok iyi şey yapmış. Hmm. Lan kaç saniye içinde yapıyor? otuz.
Mama, mama, mama.
Türkiye bir metre. Oğlum yapay zeka ile artık çok iyi gelişti o şeyler.
Siz de şu videolara denk geldiniz mi?
Herkese merhaba.
Dur be.
Siz de şu videolara denk geldiniz mi? Arkadaşlar milattan önce Sümerler döneminden kalma hardcore dünyamda gördüğünüz üzere Bedrock'a kadar bir kazdım, böyle bir şeyler yaptım. Yani amacını sormayın ama yaptım. Bakın şurası Bedrock zaten. Bedrock'a kadar iniyor görebileceğiniz üzere. Olamaz. Aşağı düştüm. Ben ne yapacağım? Beni bu durumdan kurtaracak bir eşya da yok envanterimde. Olamaz, olamaz.
Aynen Ender incisi.
Siz de şu videolara denk geldiniz mi?
Herkese merhaba.
Aynen kardeşim, Ender incisiyle blokla işe yaramıyor değil mi? Makas çok azaldı. O saldı şu tek kalan. Come back. Mangos, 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 mangos. Arkadaşlar video bu kadardı. Fazla yapmak istemem. Bunu da izleyelim. Oy mi? Tamam arkadaşlar. Buraya kadar da sizleri yormayayım. Yeter. Haydi benden bay bay. altmış olsun.
Hepsi bu mu ekmeklerin?
Evet arkadaşlar, buraya kadar bay bay.